<gasps> Yok artık. Bakar mısınız Tobias? 3 tane hayvanımı sattım arkadaşlar. <coughs> Kameramanımız su alalım. Ve boyayacağım. Boyayıp geliyorum. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de sizden gelen görevler serimize devam ediyoruz. Bakalım bu sefer nasıl görevler gelmiş? Acaba başıma neler gelecek, neler yaşayacağım? Abone olduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda kusura bakmayın arkadaşlar, haber veremediğim için çok arkadaşım yok. Zaten malum derslerde devam ediyor. O yüzden çok kişi gelememiş. Son anda haber verebildim topluluk kısmından. Ama zaten kimse görmedi büyük ihtimalle. Evet, bu arada ilk öncelikle filmi yükseltmek istiyorum. Geçen videodan kalma ve yüksel. Ay çok tipsiz oldu. Çok tatlı ya. Kıyamam. Ya aşkım benim ya. Gerçekten arkadaşlar hayvanlar çok tatlı oluyor ya. <laughs> Tamam, fil kalsın. O zaman bu arada arkadaşlık yerim dolu, kabul edemiyorum. O yüzden o zaman hemen görevlere geçelim. Evet, bakıyorum. Görev 1. Crazy Run'ı 100 saniyede bitirmeye çalış. Ceza 50 elmas harca. Not: yeni takipçinin ve çok güzel videolar yapıyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Özgüş TV ailesine katılmana gerçekten çok mutlu oldum ve çok sevindim. Hoş geldin diyoruz. Ay arkadaşlar bakın bu zor bir görevmiş gerçekten. Hadi gidelim arkadaşlar. Gidelim, sizi de bekleyeyim, sizi de bekleyeyim. Hadi o zaman 4 kız fotoğraf <laughs> çekinelim, hadi bakalım. Durun hep beraber. Heh. Nisa, Nisa Nur, heh. Masal ve Mira. Bakın güzel oldu ama. Güzel oldu aynen. Evet, selfie'miz de çok belli olmadı ama olsun. Şimdi robota gidiyoruz ve 100 saniyede bitirmeye çalışacağız. Büyük ihtimalle yapamayacağım. Yok, yaparım ya, değil mi? 100 saniye biraz fazla olmuş galiba. Fazla bir süre vermişsin ki inşallah ceza yemeyiz. Arkadaşlar gerçekten önümde çok garip şeyler var. Yani bunlarla ne yapacağımı sorguluyorum ama size önümde neler olduğunu söylemiyorum. Ay çok korkuyorum. Acaba ne olacak ileriki görevlerde gerçekten. Ay tövbe yarabbim tövbe. <laughs> Yanacağım herhalde. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, korkunun ecele <laughs> faydası yoktur. Neyse devam edelim. Sizin için her şeyi yaparım ben. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar ya. Çok tatlısınız gerçekten. Yani gerçek hayatta da çok tatlı insanlar olduğunuza eminim ben sizin. Yani zaten ona karşı bir sorgum yok. Çok tatlısınız gerçekten. Elimden geldiğince videoyu çekmeye çalışıyorum ama yani size de emoji göndermeden yapamıyorum. Çünkü çok tatlısınız. Evet bakalım birazdan başlayacak yarış galiba. 100 saniyede bitireceğiz.
Galiba 135 saniye veriyor diye biliyorum ama bir bakarız. Yeni takipçim olduğuna ve Özgüş TV ailesine birinin daha katıldığına gerçekten çok sevindim. Bu arada siz de arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Özgüş TV ailesine onlar da katılabilirler isterlerse. 10 saniye arkadaşlar, gerçekten sonuna kadar izleyin videoyu çünkü çok acayip görevler olduğunu düşünüyorum önümdeki şeylerden yola çıkarak ve çok zor görevler olduğunu duydum sadece, başka da bir şey bilmiyorum yani ben. 3, 2, 1, kaç saniyeden başlıyor? Bir saniye bakalım. 138. Tamam, ben bunu 140 olarak sayıyorum. Yani 40 saniyeye gelmeden bitirmemiz gerekiyor. 50 elmasımı harcamamam için. Hadi. Allah. Yaparız ya. Bence o kadar da zor değildir. Değil mi? Ne kadar zor olabilir ki yani, değil mi? Korkmaya başladım. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Ana! Promero öne geçti. Çünkü onun kostümü var. Gerçi arkadaşlar ben de bütün kostümler var. Fakat yani elmaslarımı artık neye harcayacağım bilmiyorum. Çünkü gerçekten PK XD'ye gelen bütün kostümleri aldım. Yüklediğimden bu yana. Ay arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Hop. Ay yapma ya. Ya of ya. 90. saniyedeyiz, tamam. 38. saniye gelmeden bitirmemiz gerekiyordu. Hatta 40. Evet, bakıyoruz ve 3. olduk ve bitirebildik. Evet, biraz fazla saniye vermiş arkadaşımız. Gerçekten. Neyse olsun. <laughs> Evet, şimdi o zaman arkadaşlar ikinci göreve geçiyoruz. İkinci görevimiz Crazy Run'da birinci olmaya çalış. Ceza öpücük emojisi at. Bu ne böyle, not da var. Neden böyle bir ceza verdim? Çünkü son zamanlarda takipçilerinle ilgilenmiyorsun. Arkadaşımızın böyle düşünmesine gerçekten çok üzüldüm. Çünkü arkadaşlar hazır karne günü yaklaşıyor. Öğretmenler gerçekten çok ödev veriyor. Derslerim çok yoğun ve ben size günde bir saatten fazlasıyla video için uğraşıyorum arkadaşlar. Yani emek veriyorum. Eğer sizinle ilgilenmeseydim ve size sevgi göstermeseydim emin olun ki video çekemezdim. Çünkü gerçekten gün içinde bayağı bir yoğun oluyorum. Yani elimden geldiğince sizin için uğraşıyorum. Bu videoların hepsi sizin için arkadaşlar. Ve zaten size yani öpücük emojisi atmak benim için ceza değil. Aksine benim için çok değerli bir şey. Zaten siz çok değerlisiniz. Ama arkadaşlar neden böyle düşündüğünü gerçekten anlamıyorum. Her gün video atıyorum. Evet, üçüncü göreve geçelim. Yeni gelen havadaki parkuru 17 saniyede bitir. Ceza en kötü ama en pahalı kombini yap. En kötü ama en pahalı ya. <laughs> Evet bakalım. Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi havadaki parkura gidelim. Havadaki parkur ne ya? Neyse evet gidiyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Ve gidiyoruz. Yaşasın. Evet biraz artıyor kişi sayısı. Ama şu anda da haber vermediğim için ve insanların dersi olduğu için bana çok joinlenemediler. Bir de haber vermedim. Aynı zamanda dersleriniz var. Biliyorum karne günü yaklaşıyor. Bir de benim sınıfım biraz üst düzey olduğu için zorlanıyorum. Neyse tamam. Evet şimdi başla diyoruz. Evet üst kata gidiyoruz hemen. Şimdi 17 saniyede bitir demiş. Zaten birinci kişi 17.8 saniyede bitirmiş. Bakalım 17 saniyede bitirmeye çalışacağım. Evet geldik. Hop. Ama biraz doldu zaman tabii. Hadi. Arkadaşlar neden böyle oldu? Hayır bitiremeyecek miyim? Bitirdim. 17.90 saniyede bitirdim. Dalga mı geçiyorsun ya? Şimdi neyse sözümde duruyorum. 17.00 demiş çünkü. Evet 17 saniyede bitir demiş. Bu 18 saniyeye yakın olduğu için bunu saymıyoruz. Ve en kötü ve en pahalı kombini yapıyorum. Bu ne? 10.000 TL. Arkadaşlar bence bu tişört öyle çirkin ki. Çok ciddiyim. Ben bu tişörtü çok çirkin buluyorum. Özellikle bu tişört, tamam. Yani arkadaşlar bu tişörtün 10.000 TL'lik tarafını göremiyorum ve gerçekten çok kötü buluyorum. Bakalım başka en pahalılardan bakıyorum. Ben şunu bir saniye, bunu seviyorum, bir dakika. Siyah. Siyah alt. Bakın bu çok çirkin bir şey oldu şu an. Çok çirkin bir şeye dönüştü. O yüzden hemen saçıma da bu kuaför şeyini oturttum. Koltuğunu oturttum. Oldu mu? Şimdi kulaklık olarak da en çirkin kulaklığı alıyorum. Aman Allah'ım bu ne ya? Evet eldivenleri de en çirkin eldiveni aldım. Ay, gerçekten çok pahalı oldu. Ama çok da çirkin oldu. Bütün paramı bitireceğim yani. <laughs> Bakalım 5000. Ay arkadaşlar çok çirkin bir kombin oldu ya. Bakın bu güzel bir ayakkabı, tamam, bu ayakkabıya bir sözüm yok da. Hem pahalı yani, bu kadar neden pahalı anlamıyorum. Kombine de hiç uymadı. Evet 10 elmasa hayatımda gördüğüm en çirkin gözlüğü aldım. Bakayım elmaslı maske olarak. Evet 5 elmas arkadaşlar, böyle bir maske tak. Ay maske adamı güzelleştirdi. <laughs> Neyse. Evet şimdi bunu çıkartıp yerine en çirkin çantayı alıyorum. En pahalı ama en çirkin çanta. Bu güzel, bu çok güzel. Biraz şey şeklinde. Neyse o zaman biz de bunu alalım. Ay bu çok tatlı. Bunlar çok tatlı ya. Bakın benim beğenmediğim kanat bu arkadaşlar. Bunu aldım. <gasps> Yok artık. Bu ne böyle? Ama yok artık. Bir 30 elmasın yanında 22.000 TL Yapamadım kaldı işte, bu tip ne ya? Bu tip ne kardeşim? Ay, çok komik oldum ya, takipçilerimle benimle dalga geçiyorlar resmen. <laughs> Nasıl olmuşum arkadaşlar? Neyse olsun arkadaşlar, para sizden değerli değil kesinlikle. Gelin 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 gelin. Herkes gelsin, herkes gelsin. Hop. Ay bir saniye, ben gözükmedim. Hop. Çekindim valla. Nasıl olmuşum? Valla çok güzel oldum ha. Gülme emojisi de koyalım şuraya. Bak bu da burada otursun. Hadi bakalım. Gerçekten çok güzel oldum değil mi? Evet, o zaman bir sonraki görevimize geçiyoruz. Hatta bunlarla yapmak istiyorum. 3 hayvanını sat. Ceza tüm elmaslarını harca. Ne? Ya ne yaptınız? Tabii ki 3 hayvanımı satacağım. Yok artık. Ama hayvanlar... Bu ne? Yemin ederim bunu ilk defa görüyorum. <gasps> Yok artık. Çok tatlı. Böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Ay pet için de gelmiş yerim ya. Gerçekten çok güzel. Sizde de var mı bu? Ama ben bunu Neşeli'ye, hatta Ramazan'a layık... Yok, Ramazan'ın tacı var. Neşeli'ye layık görüyorum arkadaşlar ben bu tacı. Evet. Hatta Osman'a layık görüyorum. Evet neyse, Osman kralımız. Neyse o zaman 3 hayvanımı satacağım. Bu ne? Bu hayvan bize Tobias! Arkadaşlar! Yeni hayvandan bize gelmiş. Bakar mısınız Tobias? Elektrik amigo hayvanımız. Bakın çok tatlı gerçekten. Bayıldım yani. Evet arkadaşlar, 3 hayvanımı sattıktan sonra bu hayvanı kullanacağım. Gerçekten çok tatlı. Şimdi dinozordan 2 tane olduğu için dinozorun bir tanesini uğurluyorum. Ya kıyamam ya. Evet o zaman şimdi köpek balığını mı? Yok, su aygırını satacağım. Seni seviyorum. <laughs> Ay sattım. Yaban domuzu, yaban domuzunu satacağım. Yaban domuzunu da sattım. 3 tane hayvanımı sattım arkadaşlar. Ben hayvan biriktirmeye çalışırken siz hayvan sattırıyorsunuz. Sizi özleyeceğim. Sizi satmak zorunda kaldığım için beni affedin. Takipçim istemiş, kusura bakmayın, sizden daha değerli. Bruç arkadaşlar, bu da kırmızı takımın hayvanı galiba. Bu da ben Tobias'ı kullanacağım. Tobias hem çok tatlı bir isim hem de gördüğü ay tipimi yiyeyim ben ya. <laughs> Gerçekten Tobias hem de şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet artık bu hayvanı kullanacağım. Yaşasın. Şu tipe bakın, çok güzel. Ve ona şu tacı layık görüyorum. Evet hemen bu tacı ona taktık. Tobias'ı kullanacağım bundan sonra. Evet tipimi de artık düzeltmek istiyorum. Yani çevre Gibi kıyafet ya. Gerçekten o yüzden <laughs> bunları hemen üzerimden hemen şöyle şapka olarak bir şey takmayacağım. Şapkamı çıkaracağım ama. Hayatımda gördüğüm en çirkin kulaklığı da çıkarıp yerine doğru düzgün bir kulaklık takacağım. Eldiven olarak şunları mı taksam diyorum ben ama yok, gerek yok, tamam. Ayakkabımı geri giymek <laughs> istiyorum kesinlikle. Gözlüğümü çıkarmak istiyorum, hatta bunu takmak istiyorum yerine. Maskeyi de çıkardım, yerine bunu taktık. Gördüğünüz gibi tamam, artık her şeyimiz düzeldi. Bakar mısınız? Düzeldik, yaşasın. Hatta Tobias'la da çok uyumluyuz. Dünyadaki bütün binaların tepesine her birine 15 saniyede çıkmaya çalış. Bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Cezası ne? Saçın uçlarını mini minnacık bir şey boya ama mini mini minnacık. Kıyamam sana demiş. Ecrin demiş. Ecrin benim gerçekten çok çok sıkı bir takipçim arkadaşlar. Ecrin benim çok sıkı bir takipçim olduğu için böyle Roblox'ta hangi oyuna girersem gireyim beni zaten her seferinde buluyor. Ve aynı zamanda Brookhaven Roblox videolarımda bana çok çok yardımı dokundu. Öpücüğümü gönderiyorum ve gerçekten <laughs> görevi de güzelmiş. Saçın uçlarını minnacık bir şey boya demiş. Mini minnacık kıyamam sana demiş ama ben haksızlık yapmak istemiyorum. Böyle bir tutamını boyayacağım arkadaşlar. Ve bunu bildiğimiz krafon kağıdıyla yapacağım. Maviye boyayacağım ve bu şekilde yanından bir tutamını boyayacağım. Bakalım neler olacak, korkuyorum ama saçımı boyamayı seviyorum. Şu şekilde arkadaşlar krafon kağıdını sıcak suya koydum ve şimdi de soğuttum. Bayağı bir rengi çıktı suda, yani bayağı bir boyayacak saçımı. Bir tutamı için bayağı krafon kağıdının yarısını baydım. Evet, gerçekten çok zorlanacağım ama bence güzel duracak. Siz de bundan sonra nasıl durduğunu yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi bana 5 kat büyük gelen eldivenlerimi <laughs> takıp işleme başlıyorum. Hemen takıyoruz. Evet, şimdi alüminyum folyoya hemen bunları koyacağız. Umarım tutar arkadaşlar. Tutmazsa gerçekten çok üzülürüm. Evet arkadaşlar, şimdi bir tutamını ayıracağım. Hemen şöyle şuralardan bir tutam ayıracağım ve boyayacağım. Boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi boyadım. Çok belli olmuyor ama bu tutamını boyamaya çalıştım arkadaşlar. Yani elimden geldiğince boyamaya çalıştım. Etraf bayağı kirlendi artık, kusura bakmayın gerçekten. Çok boyayamadıysam da zaten boyayamadım ama etraf bayağı kirlendi arkadaşlar gerçekten. Evet, neyse. Bence o kadar boyayamadım ama yani yine de güzel oldu. Çok belli olmuyor kamerada. Biraz daha boyadım ama. Aynen, çok belli <laughs> olmuyor. Şu şekilde yeşil oldu biraz daha çok, maviden çok.
Evet, o zaman bir sonraki ve son görevimize geçiyorum. Evet, görev 200 elmas harca ceza 3 tane biber turşusu ye. Abla lütfen benim görevimi yap demiş. Evet, şimdi 200 elmas harcayamayacağım için yine bu bilgisayarı bırakmak zorundayım. 200 tane elmas harcamam çünkü. <laughs> Evet, bu arada biberler <laughs> krafon boyası olmuş ama olsun artık. Yapalım, evet tamam. O zaman yiyorum 3 tane. Normalde biber turşusunu çok severim. Ama sade yemekten <laughs> nefret ederim. Sade bir arkadaşımız bir gün 10 tane demişti. Ben böyle kusacaktım yani. O videodan sonra hiç iyi hissetmedim kendimi. Evet, o zaman 3 taneyi vakit kaybetmeden yiyoruz. Arkadaşlar. Kameramanıma su alalım. Su alabilir miyim? <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten susuz dayanamıyorum. Aa, çok kötü arkadaşlar. Gerçekten. Kameramanımız su alalım, yoğurt alalım, dondurma alalım. Yemin ederim o kadar kötüyüm ki. Size yemin ediyorum çok kötüyüm. Arkadaşlar dayanamıyorum. Sizin için neler yapıyorum ya. Alalım suyu. Evet arkadaşlar, neyse artık burada bitiriyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Gözlerim yanıyor. Ağzımda o tat gitmiyor. Yani midem yanıyor, bir şeyler oluyor, neyse. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Yanıyorum, yoğurt getirin. Yoğurt getir. Heh, getir. Getir. Ver. Koy şuraya ya. Allah aşkına boş ver videoyu. Koy.